Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle TikTok'taki yüzümüzü güldürecek birbirinden tatlı hayvanlara bakacağız. Bayağıdır sevimli hayvanlara bakmıyorduk. Benden size bir uyarı, videonun sonunda pamuk gibi olacaksınız. Ne dert ne tasa ne sinir, hiçbir şey kalmayacak. Videodan önce şu an ekranlarınızda çıkan Instagram adresime hepinizi bekliyorum. Orayı lütfen bir el atıp yüz bin yapalım. Şu an izlediğiniz videoya like'ınızı bırakıp güzel de bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi beleş bir şekilde kanalıma abone olduysanız serice videoya geçiyoruz. TikTok'taki sevimli hayvanlara bakmaya geldik. Hangi hayvan sevimsizdir ki diye bir bekledik. Eğer sen kanalıma abone olursan bu hayvanlar çok güzel rahatlatacak bizi. <laughs> Kimler pamuk gibi olmaya hazır? Abi şu köpüşlerin tatlılığına bakar mısınız? Hepsi oyuncak gibi ya. Bu köpeklerin cinsi ne? Abi köpek değil ki bu. Kutup ayısı yavrusu ya. <laughs> Şunlara tatlılığına bak. Bu arada hayvan da olsa insan da olsa emniyet kemerimizi takıyoruz.
Bu arada hayvan da olsa insan da emniyet kemerimizi takıyoruz.
Aa ne güzel bir kurt ya. Abi şunun güzelliğine bak. Kesin dolaptan bir şey istiyor. Ne istiyorsun? Ha sen dolabın içini istiyorsun. Abi kıyamam ya. Dışarısı muhtemelen sıcak. Bu hayvanlar da soğuğu seviyorlar ya. Ya <laughs> abi gitti orada oturdu şöyle. Bayılacağım şimdi ya. Çok tatlı. Ay senin gözlerini yerim ya. Tipe bak. Abla diyor ki bir yerden diyor kedi sesi geliyor diyor. Ama kedinin nerede olduğunu bulamıyorum diyor. Nerede kedi? Ha. <laughs> Kesinlikle bence de bulamazsın abla, kediler gitti. Dünyanın en güzel filtresi değil mi ya şu? Abi şu kedi de müthiş olmuş ya. Hareketlere falan bak. Böyle bakıyor. Kaşlarını falan oynatıyor bak. Şöyle bir şeyler anlatıyor yani. Şu göz bence tam olarak bu kedinin olmalıymış. Sonuna kadar izle. Bu köpekler çok sinirli oluyor ya abi. Sosis verdi. Bak bir Bak bir sinirlendi, görüyor musunuz? Ben ne dedim? Bunlar sinirli oluyor dedim. Adam ona sosis verdi, bir şey yapmadı. Bu hemen böyle burnunu titretmeye başladı. Yalnız bu köpekler gerçekten çok sıkıntılı yani. Kangala falan kafa tutuyor ya bunlar. Bu köpeğin yavru haliymiş, çok tatlı. Bakalım büyüyünce ortaya nasıl bir şey çıkacak? Merakla bekliyorum. Kocaman olacak herhalde. Abi çok sevimli ya. <laughs> Tipe bak. <laughs> Aynısı değil miyim? Vallahi aynısı ya. Kimler evinde kedi besliyor? Bir görebilir miyim? Ve kediniz bu kadar dombili mi? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Bu kedi o kadar dombili ki artık kendi elini yemeye çalışıyor yani. <laughs> Ama şunun göbeğine bir bak. Vallahi ısıracağım göbeği ya. Aa su kaplumbağaları. Aa yaptığı hareketi gördünüz mü? Geldi suratına böyle böyle yaptı ya. Şakalaşıyor mu acaba? Gel gel mi diyor yoksa aa ne kadar tatlısın falan mı diyor. Abi bildiğin gidiyor suratına şöyle tak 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 vuruyor, geri geliyor her seferinde. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Bak hala vuruyor ya. Abi vurmaz mısın <laughs> lütfen? Acaba ne anlatıyor şu an, çok merak ettim ya. Yani çünkü bir de geri geri kaçıyor. Muhtemelen şaka yapıyor, geri kaçıyor ondan sonra. Anne kedi sokağa doğru gitti. Bebek kedi onu çağırıyor. Bebek kedi Ağlayınca kesinlikle anne kedi yanına gelir. Bakın muhtemelen o bebek kedi ağladı. Şu gelişe bakın. Ne oldu? Ne oldu? Benim yavrum nerede? Yavrum beni çağırdı. Çabuk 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 gitmem lazım. Abi annelik içgüdüsü her canlıda var zaten. Yalnız rengi de çok güzelmiş. Aa, bu bir evcil kurbağa mı acaba? Yalnız bir şey diyeceğim. Kurbağanın poposu var ya. Abi <laughs> kurbağanın nasıl poposu olabilir? Baksanıza bildiğin şöyle iki tane yanak görüyorum. Yalnız evde de kurbağa nasıl beslenir ki ya? Bebek lama doğalı sadece beş saat olmuş. Çok küçük olduğu için ısınsın diye üzerine ceket vermişler ve hep uykusu varmış. Hiç esnemeyi durduramıyormuş. Çok tatlı ya. Abi şunun tipine bakar mısın? Ağzı da yamuk ya. Esniyor şöyle <laughs> falan diye. Çok sevimli ya. Yalnız bunlar tükürüyordu değil mi? Bak bir saniye, anılarım depreşti şu an, şimdi hatırladım. Hayvanat bahçesinde bir tane lama benim suratıma tükürmüştü. Niye tükürdünüz oğlum benim suratıma? <laughs> Abi kedinin kaskı var ya. Yemin ediyorum pamuk gibi oldum. Aa, ne kadar da uslu duruyor. Gözleri falan ne kadar güzel. Abi kedi dediğin normalde bu kadar uslu durmaz yani. Bunda bir sıkıntı var. Bence bu kendini golden köpek falan zannediyor. Bu ne? Meyve mi? Aa, meyvenin içinden kedi patisi çıktı ya. Abi kediler çok tatlı ayağına. Uzaylı muzaylı diyoruz ama onu sevdiğimizden diyoruz yani. Şunun güzelliğine baksanıza ya. Burnunu yerim senin. Videoyu müziksiz görebilir miyim? Aha. <laughs> Abi çok beslemek istediğim hayvan geldi ya. Keçi ama bu ilginç bir keçi türü galiba. Çok fazla büyümüyor. Çok tatlı değiller mi ya, böyle zıplaya zıplaya geliyorlar. Abi şunun olduğu evde yemin ediyorum üzgün olma imkanın yok. Yani gelecek şöyle seke seke bütün derdini unutursun. Kimler evde hangi canlıları besliyor? Lütfen yorumlara yazın. Bu ne ya? Bardağın içinde uyumuş ördek, civciv artık her neyse. Çok tatlı değil mi ya? <laughs> Bak gene uyuyakaldı. Aa vallahi bu bardağı alır içerim ben seni de yerim ya. Çok sevimlisin. Bu ördek miydi civciv miydi? Ördekti değil mi bu? Yavru ördek. Çok tatlı. Vallahi pamuk gibi oldum. Bu ne? Birileri duş alıyor. Kesin bir hayvanınla duş alıyorsun değil mi? Bakayım ne var içeride, göster. <laughs> Kedileriyle nasıl duş alıyor ya adama bak. Yalnız bu kediler de bozuk galiba. Yani benim bildiğim kedi suyu pek sevmiyor diyebiliyorum ama sizin kedileriniz suları seviyor mu? Yorumlara yazın. Ortamın güzelliğine bak ya. Yani bundan daha güzel bir duş alma ortamı olabilir miydi? Ayrıca onun gözleri mavi, çok güzel ortadakinin. <laughs> Bir de kafasına şey köpük koymuş ya. Seni ısırmasını sağla gibi bir şey diyor. Abi bu Shiba Coin'in tipindeki köpek değil mi ya? Isırmaz ki. Yumruk ısırmaz ki. <laughs> Anca güler bak. Slow motion yumruk atıyormuş gibi yapıyor. <laughs> Ya çok tatlı. Aynı hareketi insana yapsan insan seni ısırır ama bu köpek ısırmaz. Aa, kirpi değil mi ya bu?
<laughs> Poposuna bak nasıl sallana sallana gidiyor. Abi insanlar evde kirpi besliyor ya. Dikeni falan batmıyor mu? Ha, nasıl geliyor böyle gidiyor etrafa bakıyor falan. Ya ben size bir soru sormak istiyorum. Lütfen çok ciddi bir şekilde bunu cevaplayın. Sokakta yürürken hayvan görünce seven ya da sevmese bile en azından merhaba köpek, merhaba kedi falan diyen bir ben miyim? Ya ben kedi köpek gördüğüm zaman kesinlikle seviyorum. Sevemeyeceğim bir yerdeyse de el falan sallıyorum. Merhaba bay bay köpek falan diyorum. Deli miyim yoksa siz de mi öylesiniz? Telefonumu kurdum ve yavru köpeğin nasıl kaçtığını izliyoruz diyor. Abi <laughs> çıkabilecek mi? Çıkamayacaksın ki sen. Aa, çıkabilir misin yoksa ya? Dombili <laughs> geri attı kendini. Çıkamazsın ki. Abi bak aha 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. İşte geliyor. Özel harekat. Aa, hadi hadi atla. <laughs> Ya Dombili'ye bak nasıl çıktı ya. Abi yatağınızla komodin arasında şöyle bir manzara görseniz ne yaparsınız? Matrix gibi gelmiş duruyor orada. Ya ben net korkarım. Tamam hani görüntü komik ama ben <laughs> bırakırım yani. Tipe bak, bir de yardım ister gibi bakıyor ya. Karpuzun içinden kim geliyor? <laughs> Ya tipe bak. Keşke bütün karpuzların içinden bunlar çıksa ya. Abi yalnız bana yakışmayan gözlük buraya yakışmış. Yakışıklı olmuş. Ne oluyor? Bu köpek suya girmek istemiyor mu? Ha, tırnağı kesilecek bunun. Çok sakin duruyor. Aşırı sakin duruyor. Bak korkuyor herhalde. <laughs> Bir elini çekti. Lütfen kesmez misin diye. <laughs> Yalnız ben bu küçük köpeklerden korkuyorum ya. Çok agresifler çünkü. Bu ne? Tünelin içinden kedi mi geliyor? Yo, çok kedi gibi de değil. Ne ya bu? Valla bir şey geliyor tünelin içinden. Dur bakalım ne çıkacak. Gidiyor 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 gidiyor. Ee, bakayım. Bu ne ya? Susamuru falan mı ya bu? Aa valla çok sevimli de bir şeye benziyor da. Susamuru herhalde. Çok tatlılar ama. Bu kedi kendini tavşan zannediyormuş. Muhtemelen bebeklikten beri tavşanlarla büyüdüğü için. <laughs> Abi hareketlere bak ya. Bak bak nasıl atlıyor tavşan gibi. Sen tavşan değilsin. Sen bir kedisin. Kendine gel lütfen. Golden. Tamam, çok güzel bir golden. Sosis köpek. İkisinin birleşimi mi bu? Abi <laughs> çok tatlı değil mi ya? Nasıl oldu bu iş? Sosis köpek kısa olur. Golden tüylü olur. Hem kısa olmuş suratı hem golden gibi, sosis köpek gibi, çok karışık bir şey olmuş ya. Birbirlerine sarılmalarını seviyorum mu diyor, ne o? Aa, köpeğin kulağının altında kedi yatıyor. Abi bu dostluk olayı beni bitiriyor ya. Bizim bir arkadaşın da hem köpeği var hem kedisi var. Köpek gidiyor o kediyi yalıyor falan, kucağına alıyor, böyle beraber oturuyorlar. Çok güzel ya.
Kulağının altına yatmış. Çıldıracağım şimdi, monitörü ısıracağım.
Bununla bu mu birleşti? Ne geliyor? <laughs> Çok güzel. Abi tipe bak ya. Gözleri falan ne kadar güzel. Bayıldım tipine ya. Allah aşkına çok sevimli değil mi? Bu ne?
Aa, Pitbull'la küçük köpek var. Nasıl hırlıyor Pitbull'a? Abi sen manyak mısın ya? Orada bir tane kemik var. O kemiği yedirmiyor Pitbull'a ya. Abi gerçekten ben bu köpeklerden korkmakta haklıyım yani. Baksanıza hayvan boyuna posuna bakmadan Pitbull'a kafa tutuyor ya. Ben mesela sokakta aslan görsem, kaplan görsem severim. Şu küçük köpek gördüm mü sevemiyorum. Eğer bana katılıyorsan like'la. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. TikTok'taki birbirinden şahane hayvan videolarına baktık. Videonun başında size ne derdiniz kalacak ne tasanız demiştim. Doğru çıktı mı? Eğer videom sizi eğlendirdiyse ve her gün böyle eğlenceli videolar gelsin diyorsanız bir saniyenizi ayırıp videonun alt kısmındaki abone ol tuşundan kanalıma abone olmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.